Günaydın değerli YouTube takipçilerimiz. Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kanal hepimizin kanalı. Artık kuşu antrenmanlıyorum. Size sık sık videolar atacağım demiştim. Bugün yeni bir video yine atıyorum. Boz dumanlı krem eke bir erkeğimiz yavaş yavaş antrenman alıyor arkadaşlar. Ağır ağır. Her gün üstüne koyarak gidiyor bakalım. Allah izin verir de nasip ederse hep beraber izleyeceğimiz çok kaliteli bir kuş. Nasip olursa arkadaşlar. Haydi bakalım paşa. Hadi al al, taklayı almadın hadi. Haydi bakalım. Mira bismillah. Uçsun bakalım arkadaşlar. Vallahi değerli dostlar, Sapfit'e ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Güvercin ürünlerine çok güzel gidiyor. Allah razı olsun arkadaşlar. Bayiler de çok memnun. Çok çok teşekkür ederim ürünlere ilgi ve alakanızdan dolayı. Wonder Mix özellikle çok beğendiğiniz bir ürün. Çok teşekkür ederim onunla. Yavru hapına çok ilgi gösteriyorsunuz. Çok çok teşekkürler değerli dostlar ya. Çok sağ olun. Seyir yerine geçelim şimdi. Evet, aferin sana be kuş. Aferin sana. Hadi bakalım gezmeye. Evet arkadaşlar, bu da bozdumanlı erkek erkek. Yavaş yavaş oturtturmaya başladı kendini. Allah izin verirse hep beraber izleriz bu kuşu. Evet, yine atladı arkadaşlar. Aferin sana. Dabanına kurban senin. Vur. Erkek kuş arkadaşlar. Ekeline uçuyor. Hamlını alıyoruz. 15 gün falan oldu maşallah. Haydi bakalım. Hadi gel gel. Çemberi daralttın gönlümün efendisi gel. Gel hadi. Evet. Aferin sana. Geliyor yine kuşumuz arkadaşlar.
Atladı bakayım, girer mi? Evet, girdi arkadaşlar. Hiç kaçar yok. 3, 4. Aferin sana kuş. Arkadaşlar biliyorsunuz Bozdumanlı'nın videosu vardı yani kremin. Gelip yeni yeni böyle taban çeviriyor. Taban kaçırmıyor dediğim kuş. O tutturmaya başladı. Muazzam geziyor. Ve gerçekten çok güzel oyunlar çıkartıyor arkadaş. Başladı arkadaşlar. İnşallah daha da iyi olacak biliyorum. Geldi gönlümün efendisi. Yukarıdan girecek herhalde bu sefer. Girdi. Aferin sana kuş ya. Aferin sana. Haydi gezmeye bakalım. Haydi. Haydi gel. Gel. Aferin. Haydi gezmeye yürü. Hadi gel gel. Çemberi daralttın gönlümün efendisi gel. Gel hadi. Evet. Aferin sana. Aferin sana. Devam. Evet, atladı yine. Çok iyi. Aferin. Devam. Yoruldu ama arkadaşlar. Çekemediğim seferlerim de oluyor. Ondan dolayı da uçmamıştı zaten arkadaşlar. Fırtına, yağmur çok fazlaydı İzmir'de. Pazar günü Ahmet abilerle seyrettiğimizde iyiydi. Bir gün uçmadı mı değişiyor kuş hemen ya. Bir gün. Çok fark ediyor hani var ya, inanılmaz fark ediyor. Aferin. Aferin sana kuş ya. Vallahi aferin. Yoruldu ama dirayet de çok yüksek. Çok perdahlı ya maşallah. Çok çalışkan bir kuş. Bazen nereden geldiğini anlayamıyorum vallahi. Geziyor şimdi yine aşağılarda ama dur bakalım. Atlar herhalde oradan. Ya inanılmaz da bir güneş var. Evet vallahi kapattı geliyor. İyi geldi. Göreyim şöyle, güneşten göremiyorum ya. Aferin, yine burada da banlı. Aferin sana be kuş. Devam. Bakalım geziyor yine. 3-4 dakikadır yoktu, evet göründü.
Heh. Orada aldı. Kızgınlığını vallahi böyle atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eşlemiyorum. Uçura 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 kızgınlığını almaya çalışıyorum. Zaten eke söktüm bunu arkadaşlar. Yavruyken bir iki bir iki taklayı vuruyordu. Ekeline başladığında arkadaşlar tamamen yukarıda taklaya boğuldu. Taklayı bıraktı. Yavaş yavaş alttan alttan başladı böyle. Sonra yukarı yukarı başladı tekrardan. Şimdi kendini bulmaya çalışıyor ekeliğinde bakalım. Ama çok da kızgın bu arada. Geliyor bakalım. Gel. Tabi girmedim biraz önce buraya. Tabi. Al aferin. 2, 3. Hadi bakalım. Çok hırslı arkadaşlar. Çok yetenekli bu kuş. İnşallah devam ettirebiliriz yine. Bir anda görünüyor. Gel. Şöyle tutayım, çemberi daralttı çünkü. Evet, biliyordum gireceğini. Aferin sana be kuş. Devam. Gidiyor yine arkadaşlar. Evet, bu sefer arkalardan geliyor. Dur bakayım girecek mi? Bak yine gireceği yere doğru gidiyor. Döndü. Yok, alamadı, şimdi gelir. Gel. Gel. Bir göründü, kayboldu arkadaşlar. 3-4 dakikadır yoktu ama yine kayboldu herhalde. Girer diye düşündüm ama ya yok, buradaymış, gitmemiş. Gel. Evet, atladı arkadaşlar vallahi. Aferin lan sana kuş. Evet, geciktim ama inecek herhalde artık. Çok yoruldu arkadaşlar yani. Bu da iniş arkadaşlar kuşumuzun. Vallahi bugün Kasım'ın herhalde 19'u mu 18'i mi? Tarihi de bilmiyorum ama. Aferin sana ya. Hastayım inişine senin kuş. Evet değerli dostlar. Bayağı bir yoruldu ama. 55 dakika falan uçtu. Hamını bir alırsam Allah izin verirse çok çok iyi olacak arkadaşlar. Gücünü bir yakalatırsam hep beraber izleriz. Çok yoruldu ama. Evet güzel insanlar, bir kuş uçurduk, indirdik. Şimdi yavruları dürteliyorum. Tekede kuş çok, hava güzel bugün. Hep beraber izleriz Allah izin verirse.
Bunlar da yeni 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 sökülen yavrularımız. Hafif tüydeler ama güzel olacaklar Allah izin verirse değerli dostlar. Bunları da çok kısa zamanda seyrederiz. Bunlar hafif hafif taklayı dönüp böyle kafayı çeviren belde kıran arada kuşlar. Arkadaşlar antrenmana devam. Hava güzel oldu mu uçuruyoruz. Dün uçamadılar hiç ama. Evet. Uçup gezmeye devam. Bunlar insinler, diğer partiyi göstereyim size arkadaşlar. Sonra da videomuzu kapatırız. Dostlar bunlar da uçuyorlar. Hem bunları da şöyle bir kaldırayım. Sık taklada olanlar var. Kayıp falan yaşamayalım diye. Bunlar da bayağı bir sıktı olanlar var. Sıktı olanlarla falan sizler de görün diye şöyle bir cümbür cemaat hepsini bir uçurayım dedim değerli dostlar. Hep beraber izleyelim. Ben de videomu kapatayım ama 10-15 güne kadar Allah izin verirse bu kuşların hepsini seyredersiniz arkadaşlar. Çok tüydü ama kaldıracağız bunu. Başka alternatifi yok. İşte biraz uğraş istiyor ama kalkar. Kaldıramadık arkadaşlar. Çok ağırlaşmış işte. Uçmadım bir gün kuşlar ne kadar değiştiğini sizler de görün. Değerli dostlarım. Bir 30 saniye daha hem sohbet edelim. Hem de şöyle göstereyim değerli dostlarım. Burada yüzüne yüzüne vuran beyazlar falan var. Saraylı'nın bir tanesi. Güzel öyle. Devamda kalın. Uçurmaya devam. Değerli dostlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Saygı ve sevgiyle kalın değerli dostlar. Kanala abone olun, yorum yapın. Lütfen arkadaşlar yorumlarınızı esirgemeyin. İzlediğiniz kadar da maşallah bile yazsanız yorumlar önemli bizim için. Keşfete düşmek için şimdiden teşekkür ederim. Herkes Allah'a emanet olsun. Sağlıkla kalın arkadaşlar.